Arkadaşlar merhaba. Bugün Adana iki bin evler sınav alanındayız. Burada parkuru sizlere göstereceğim. İlk başta parkurumuz slalomla başlıyor. Burada slalom çiziyorsunuz. Daha sonra sekize giriyorsunuz. sekizden sonra denge çizgisi. Ondan sonra hızlanma. Daha sonra ani frenle duruyorsunuz. Ondan sonra engelden kaçıyorsunuz. Engelden kaçtıktan sonra yine dönüp frenleyip duruyorsunuz ve sınavınızı bitiriyorsunuz. Şimdi bakalım bugün sizlere burayı elimden geldikçe hızlı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. İlk başta slaloma giriyoruz. Burada birinci vites ile girip ikiye atarsanız daha kolay bir şekilde şöyle çok gaz açmadan sabit gazla slalomu tamamlayabilirsiniz. Slalomu tamamladıktan sonra sekize giriyorsunuz. Burada bir püf nokta var. Buradan giriyoruz. Diğer çembere girip dönüp bu şekilde dönüyoruz. Buradaki püf nokta ise çemberin tam ortasına odaklanmanız. Çemberin dışına çıkmayın. Çizginin dışına çıkmamalısınız. Çizginin içerisinde istediğiniz gibi dönebilirsiniz. Şöyle yarım debriyaj, debriyaj sıkarak. Bakın burada mesela baktığım yer tam olarak çemberin ortası. Çemberin ortasına odaklanıyorum. Ve aklımda ben buraya döneceğim diyorum. Tekrardan göstereyim size. Yani yapacağım şey çok kolay. Çem yavaş bir şekilde girdik. Ee, yarım debriyaj yapabilirsiniz. Debriyajı bırakıp direkt girmeyin. Dönemezsiniz. Dönüşlerde debriyaj kullanmanız gerek. Ee, giriyoruz. Buradan girdik. Diğer çembere girdik. Diğer çembere girdikten sonra e, kafamızı çeviriyoruz. Döneceğimiz yere doğru bakıp dönüp sekizi bitiriyoruz. Zor gibi gözüküyor ama aslında en kolay olan yer burası. Girdim. Gaz açtım. Debriyajı sıktım. Hafif arka fren kullanıyoruz. Ön freni kesinlikle unutuyorsunuz. Arka frenle dönüyorsunuz. Bu şekilde sekizi yapmış oluyorsunuz. Elimi de takip edebilirsiniz. Debriyajı nerede sıkıyorum? Buradan da görebilirsiniz. Şu şekilde. Bunu yaptıktan sonra denge çizgisine giriyoruz. Denge çizgisine gaz açtım. Denge çizgisinin tam bitimine yakın yerde. Yani yarısında debriyaj sıkıyorum. Bakın tekrardan yapayım.
Denge çizgisine ne kadar hızlı girerseniz o kadar hızlı bitirirsiniz. Burada gazı açtım. Çizgiye girdim. Burada debriyajı sıkın. Zaten motor kendiliğinden akar gider. Bu dönüşlerde ayaklarınızı yere koymamanız gerek. Buradan böyle geniş alarak dönüş yapabilirsiniz. Ayakları yere koymak kesinlikle yasak. Sınavdan kalırsınız. Denge çizgisini bitirdik. Döndük. Ve burada hızlanma alanına giriş yapıyoruz. O da hızlanıyorsunuz. Atın ikiye. Frenleme yerine gelip frenliyorsunuz. Durma yerinde de debriyaj sıkık duruyorsunuz. Motoru boşa attım, işte ikide kaldı gibi sıkıntılar yapmanıza gerek yok. Motor birde olsun her zaman yani. Birinci viteste girin. Hızlandınız. Frenlediniz. Birinci viteste yine debriyajı sıkın ve durun. Burada sol ayağınızı yere koymanız gerek. Sağ ayağınızı da koysanız bir sıkıntı olmuyor. Ama e, bazıları sıkıntı çıkarabiliyor. Her ihtimale karşı siz sol ayağınızı yere koyun. Öyle alıştırın kendinizi. Sağ ayak çünkü arka frende olması gerek, basılı olması gerek. Burayı bitirdikten sonra yine dönüyoruz. Şimdi engelden kaçmayı göstereceğim. Şimdi dubalar vardı, kaldırdılar. Onu da şöyle yavaştan göstereyim. Bak. Mavi alanda, şu ortadaki mavi alanda normalde duba oluyor. Sağda ve solda, sarı çizginin sağında ve solunda dubalar oluyor. Burada yapmanız gereken şey bu mavi çizgiyi, bakın şurada tam tekerimin üstünde olduğu çizgi. Bu mavi çizgiye ön tekeriniz değecek. Gireceksiniz ve çıkışta yine mavi çizgiden devam etmeniz gerek. Bu mavi çizgi çok önemli. E diyelim ki girdiniz, mavi çizgiye değmediniz. E, sınavdan kalırsınız, bilginiz olsun. Yani bakın girişinde ve çıkışında mavi çizgiler var. Bu mavi çizgilere ön tekerinizin değmesi gerek. Ön teker değdikten sonra yine de bu mavi çizginin üstünde de gitmeniz gerek. Şimdi ben uygulamalı göstereyim size. Burada yirmi kilometre hız. Hızlandınız. Sıkın debriyajı. Motor zaten kendiliğinden akacak. Çok hızlı girerseniz yapamazsınız. Çok yavaş girerseniz kalırsınız. Ortalama hızınız orada yirmi kilometre yazıyor. Fakat on altı, on yedi, on sekiz bunlar ideal. yirmi bir bile ideal. Ama yirmiyi çok geçmemeye çalışın. Burada göstergeye bakıp aklınızı karıştırmayın. İşte göstergede benim hızım kaç diye aklınızı karıştırmayın. Göstergeyi unutun. Sınavda göstergeyi unutun, önemli değil. Bakın tekrardan gösteriyorum. Girdim, hızlandım. Debriyajı sıktım. Bu kadar.
Girdim, hızlandım. Tam çizgiye geldim. Debriyajı sıktım. Bitirdim. Bu kadar. Birçok kişi burada kalıyor. Ben de daha önce girdim sınavda. Burada bir kere kaldım. Bakın burada bir tane çizgi var zaten. Gördünüz mü? Kaldırdınız motoru. Burada gaz açtınız. Tam şuraya geldiniz. Yani bir motor boyu kadar. Bir motor farkı kadar hemen hemen. Geldiniz. Burada debriyajı sıkın. Motor kendinden aksın gitsin. Ön tekerimdeydi. Ön tekerimdeydi, bitirdim. Bu kadar basit. Ondan sonra buradan dönüyorsunuz. Geniş alın, önemli değil. Ayağınız yere değmesin yeter. Döndünüz. Şimdi burada hızlandınız. Geldiniz. Burada ani fren yapıp motor kaysın, önemli değil. Ani fren yapıp tam bitiş çizgisinde duruyorsunuz. Sınav burada bitiyor. Buraya tekrar göstereyim size. Orada ani fren yapacaksınız. Ee, arka frene basın, ön frenle durun. İkisine bir basarsanız önün kayma ihtimali var. O yüzden şöyle giriyoruz. Debriyajı sıktım. Arka frene bastım, ön frenle durdum. Burada bu şekilde. Umarım geçersiniz. Başarılar.